Muharrem Bey,
Aslında iyi bir yönetim var. Muharrem Bey
Doktor Muharrem Bey meslektaşım, çok da iyi niyetli bir insan. Ben hiç tanışmadım. Fizyonomisinden öyle hissediyor. İyi niyetli, çalışkan, sosyal, tatlı bir insan.
sosyal bir insan.
Ama bu işlerde tamam güzel, uyanıksın, disiplin falan ama biraz da para, bu para nasıl bulunacak? Muharrem Bey de çok iyi değil. Zaten bankalar, borçlar, kredi borçları bayağı içerideler. Bu işte bu bir sürü adama büyük paralar peşkeş çekildi. Neydi onların? Cardozo'lar, bilmem neler, Enbiyalar.
Menajerlere verilen
Neydi o alkolik bir tane bir herif var, esmer, uzun burunlu. Milan'dan geldi. Batum'a gidiyor her alemlere. Söyle ya. Milanlı ya, Milan'dan.
Constant.
Bak Konstans.
Kevin Constant.
He, böyle bir adamlara büyük paralar geldiler. Belli onun alemci olduğu. Alkolden burnu büyümüş. Tamam mı kardeşim? Aslında iyi futbolcu ama bakmıyor kendine, halsiz.
İlk geldiği sezon inanılmaz iyiydi.
Ya, Milan'dan gelen oyuncu kötü oyuncu olur mu? Ama demek ki alemi seviyor. Düşün abi, oradan 4 saat Batum'a gidiyor. Gidiyor orada işte kadınlar, kızlar, alkoller, yoğun geceler, sonra dönüyor. Abi böyle futbolculuk olur mu ya? Böyle futbolculuk olur mu bu? Terbiyesizlik ya. 5 saat kadına mı gidilir be kardeşim? Alkole mi gidilir? Alkol içiyorsan edebinle evinde içersin. O da dikkatli içersin. İçki içtiyse madem bu işin müptelasısın, az içersin, akşam uyursun. Yani Batum'da gece kulübü sabah 6'da yatacaksın. Sonra o iş 2 güne yansır.
50. yıl şampiyonluk parolası demişlerdi ama biraz zor artık.
Ben Trabzon'un bundan sonra çok zorlanacağını düşünüyorum. Üzülüyorum ha. Trabzon Türk futbolunun çok önemli bir kilometre taşıdır. Önemli bir mirenge noktasıdır. Önemli bir çimento unsurudur ama Trabzon son yıllarda kötü yönetildi. Parasal olarak büyük sıkıntıya girdiler. Bunu toparlayabilmek Trabzonspor olduğu için zor. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe için nispeten daha kolay. Dinamizm var. Çevre var. Bir şeyler bulabilirler. Trabzon bunlar kadar değil. Anlatabiliyor muyum?
Hocam Başakşehir geçen sezonki başarısını tekrarladı. Süper Lig'i 4.
Evet.
sırada bitirdi.
Evet.
Abdullah Avcı yönetiminde.
Evet.
Abdullah Avcı'nın ismi de hem Galatasaray hem Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Bırakır mı sizce?
Abdullah Avcı'yı hiç tanımam. Ama tanımamama rağmen büyük sevgim ve saygım var o insana. İnsan olarak da hoca olarak da. Kardeşim dertsiz başına dert almak istiyorsan gel büyüklere gör papişkayı derler ya. 2000 seyirci oynuyorsun. Yensen alkışlanıyorsun. Yenilsen alkışlanıyorsun. Çocukların, oyuncuların paraları günü gününe yatıyor. Transfer olurken ayağını yorganına göre uzatmak durumundasın. Başarılı transferler yapıyorsun. Önemli iş yapan oyuncu alıyorsun ucuza. Sonra Sevilla'ya 4-5 milyon euroya örneğin Visca'yı sattığın gibi satıyorsun.
Evet.
Geçen sene Avrupa Kupası'na gittin. Bu sene de ligi 4. bitirdin. Bu sistemle her sene ilk 5'i altının altına düşmez. 1-2 de olabilirsin. Seyirci baskısı yok. Günde paralar gününde ödeniyor.
Oyuncularda şımarma yok. Çünkü onlara göre yani bugün Başakşehir'in 5 tane futbolcusu İstiklal Caddesi'nde yürüse kadın kız tanımaz.
Doğru.
Ama Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ın gibi yürürse herkes fotoğraf çekme sıraya girer. Baskı yok. Yensen kimse, ben sen bravo diyor. Yenilsen de yuh diyen yok. Kulüp binasınızı basan yok. Statta hadise yok. Kulüpte bir baskı yok. Kulüp başkanı ve idarecilerin hırsız değil. Namuslu adamlar. Bir yerde şirket mantığıyla yönetiliyor. Borcun yok, harcın yok. Ya güzel hayatını yaşa işte. Dada Galatasaray'a geleceksin. İki mağlubiyetten sonra Avcı nereden çıktı? Bu zaten seyirciyi oynamayı bilmez diye başlayacağız. Belki de biz başlayacağız. Kusura bakmasın. Abdullah Avcı'yı çok seven, hiç tanımamayan, çok sayan bir abisi olarak konuşuyor. İster kabul et. Tabii hayat onun. Belki onun da milli takıma geldiğinde ne oldu? 2 dakikada yediler. Dahili ve harici beddahlar, bazı oyuncular ve dışarıdaki kelleler, malum o ne demek istediğimi anlıyor. Hocalar, mocalar bir yediler paket attılar Abdullah Avcı'yı. 3 hafta, 3 maçta, 5 maçta attılar Abdullah Avcı'yı. Üzüldü, bunalıma girdi. Sonra gitti Başakşehir ona tekrar kucak açtı. Başakşehir'de ard arda başarılı oldu. Huzurum var kardeşim. Yılda da ne kazanıyorsun? Ne işte kazanmasan yılda da 2 trilyon paranı alıyorsun. Primini alıyorsun. Evine huzur içindesin. Küfür yemiyorsun. Baskı içinde değilsin. Oyuncular paramız ne oldu hoca demiyor. Oyuncuların poposunun kalkma ihtimali yok. Çünkü çok ünlü oyuncular değil. Şımarık değiller. Bundan daha güzel ortam mı olur? Sonra Abdullah Avcı çok genç bir adam.
Atınç. Doğru.
48-49 herhalde. Daha var önünde yıllar var.
Aynen.
Galatasaray için, Fenerbahçe için, tekrar milli takım için. Ben Abdullah Avcı'nın yerinde olsam sevgili kardeşimin hiç yerimden kıpırdamam. Kapımı kıpırdamam.
Israrla şeyi soruyorlar. Atınç Nukan çağrılmalı mıydı? O da çok oynayamadı. Bu sezon 11 maça çıkabildi. Bundesliga 2'de.
Ya şimdi bak çok kolay. Ali çağrılmalı mı diye, Veli çağrılmalı mı? Şu anda çağrılanları idare edeceğiz beyler. Bu kadar basit.
Değil mi?
Bundan dolayı Fatih Terim'e eleştiri falan getiremezsiniz. Zaten 23'e inecek bu kadroya.
Mario Gomez'in arkasındaki futbolcular olmasa o golleri atamazdı demiş bir arkadaş.
Gayet tabii. Gayet tabii. Futbol takım oyunu zaten.
Hocam ne yiyor diyorlar.
Üzerinde ay çekirdeği olan böyle bisküvi gibi bir şey. Buyurun siz de yiyin.
Bekleriz.
Buyurun siz de yiyin.
Hocam Başakşehir'den bahsettiniz. Mesela sessiz sedasız ne yaptılar biliyor musunuz? Altın Ordu'nun 17 yaşındaki Cengiz Ünder, geleceğin yıldızı.
Diyorlar. Aldılar mı onu?
Aynen öyle. Aldılar.
Aldılar, oynatır. Abdullah Avcı onu oynatır. Çünkü niye? Baskı yok. Şimdi o 17 yaşındaki çocuğu alıp da 40 bin kişinin önüne koydu mu çocuk titrer. 2 bin kişinin önünde hata da yapsa Abdullah Avcı der ki oğlum tamam olabilir. Arkadaşları destek çıkar. Abi çok güzel. Ben bugün 17 yaşındaki futbolcu olsam direkt kafadan büyük takıma gitmem. Başakşehir en iyisidir. Çünkü üst ligde oynuyorsun ama baskı altında oynamıyorsun. Bundan daha güzel bir şey mi var?
Ve kötü takım da değilsin.
Olur mu? İlk 4'ü, ilk 5'i kovalıyorsun her sene.
Kesinlikle.
Bundan sonra Başakşehir her daim ilk 5'i kovalar. Çünkü oyuncuları doğru transfer ediyorlar. Hırsızlık yok. Bak bu çok önemli.
5 liralık oyuncu 15 liraya alıp hem kulübünü hem şeyi menajerle boğama falan yok orada. Arkalarında Göksel Gümüşdağ var. Bu işi bilen adam. Her türlü bilen adam.
Kesinlikle.
Abdullah Avcı namuslu adam. Suratından tipinden belli. Geçmişini de analiz ettim. Temiz çocuk. Hoca olarak da kendini ispat etti. E bitti, bundan daha güzel ortam mı var ya? Sana kimse yenildin mi? Ne oluyor? Basan yok. Ciyak ciyak bağıran yok. Otobüsünü taşlayan yok. Kulüp binasına saldıran yok.
Bir arkadaş da şeyi sormuş. Caner Erkin uzun süredir top oynamıyordu. Milli takımda oynadı.
Bu bir handikap. Bu aynı handikapı Arda'ya yaşayacak. Aynı handikapı Cenk yaşayacak. Bakın oynamamak. Hani bir laf vardır, beylik laflar vardır. Ha ne diyor bunlar falan diye herkes kulak arkası eder. Maç kondisyonu, maç ritmi bunlar çok önemlidir. Büyük futbol, Messi'yi desen bir 5 maç oynatma. 6 maç oynatma, koy bakalım ne oluyor. Adapte olana kadar.
Türkiye Kupası'nı kim kazanır diyor hocam arkadaş.
Ortada maç. Fenerbahçe favori gibi biraz daha ama ortada maç kardeşim.
Hocam derbi heyecanı bir de basketbolda yaşanacak.
Neymiş o?
Fenerbahçe ile Galatasaray eşleşti.
Fenerbahçe orada ağır favori. Ağır favori. 5 maç üzerinden oynanıyor. Tek maç olsa tek maçta her şey olur.
Evet, iki maç. Evet.
Tamam. Mesela CSK Fenerbahçe. Beşli oynasalardı CSK mutlaka 3-2'den daha iyi şey ne olur. CSK Fener'den iyi takım. Tamam.
Tek maç olunca
Tek maç oldu mu her şey olabilir. Şimdi basket öyle değil. 5 maç. Sağ avantajı şey Fenerbahçe'de. Fenerbahçe %90 favori. E sence değil mi?
%90.
Fenerbahçe Avrupa şampiyonu.
Hocam Galatasaray'da Euro Cup'ı kazandı.
Ama işte aralarında fark var.
Ergin Ataman da bence
Başka bir şey söyleyeyim sana. Fenerbahçe Galatasaray yarı finalde kim geçer?
kim geçer?
Kim geçer? Fenerbahçe geçer. Ama bunu Türkiye Kupası finali için söyleyemem.
Anladım abi. Türkiye Kupası farklı tabii.
Evet.
Evet, basketbolu da konuştuk. Büyük yıldızlar gelir mi yine Türkiye'ye?
Nereye? Çok zor. Bu ekonomik tabloda, döviz kurlarının bu kadar patladığı tabloda, UEFA'nın sopası her geçen gün bir kulübün tepesine konduğunda, bak şimdi Trabzon'a ceza, Fener'e ceza, Galatasaray'a ceza, Beşiktaş biraz toparladı.
Değil mi?
Öyle büyük yıldızları falan unutun kardeşim. Unutun. Salih Uçanları, mavi genç yetenekleri parlatmaya çalışın.
Değil mi?
İşte Altınordu'nun o genç çocuğu gibi, Salih Uçan gibi var böyle birçok isimsiz çocuk var piyasada bugün. Bunları da herkes biliyor zaten. Herkes kolayına kaçıyor. Ver parayı getir arabı.
Ahmet Çakar'a göre Türk futbolunun kurtuluş reçetesi nedir? Hocam siz bir doktorsunuz.
Önce bir kulüplerin ekonomik kontrolü tıpkı zamanında Türk bankaları hırsızlık üzerine hırsızlık yaşanıyordu.
Reçeteyi yazsanız.
Ama 15 yıldır BDDK kuruldu. Çok güzel. Hiç kimse kımıldayamıyor. Bir defa kulüplerin ekonomik dengesini çok iyi kontrol edeceksin devlet olarak. Kimse kıpırdamayacak, kimse soyamayacak. Gelir gider tablosu, zararı uğrattın mı kendi kesenden saracaksın belli yere kadar. Bunları kolay yapmak çok kolay. Bir çıkartacaksın, bir denetleyeceksin, bankacılık kalır. Ondan sonra Belki bir dönem problem yaşayacağız. 3-5 sene ama ondan sonra buradan toparlayabiliriz. Çünkü biz 77 milyon insanız. İnsanlarımızın çoğu orta halli, fakirce. Bu ülkede futbolcu çıkmazsa Avrupa'da hiçbir ülkede futbolcu çıkmaz.
Bir de altyapı. Burada az önce de bir arkadaş sormuştu. Altyapıya da gereken önem verilmiyor. Yani bir yıldıza 3 milyon euro veriyorsan ama
Altyapıya gereken önemi, hadi altyapıya gereken önemi verelim diyerek veremezsin. Şartlar altyapıya dönüştürür. Yani nedir o şartlar?
hocam özür dilerim, devam edersiniz.
Yani.
Galatasaray altyapısında görev yapmış bir hoca söylemişti. Türk futbolunda altyapı kanalizasyon olarak gösteriliyor dedi.
Doğru. Doğru.
Çok çok güzel bir söz bence.
Bunun kolayı var. Dedin ki X takımı. Kardeş sen bu sene transfer yapamıyorsun, borcun var. E ne yapacak diyecek adam? Ha ben altyapıya eğileyim. Bu kadar basit.
Çağla Büyükakçay bu aralar gündemde. Bir arkadaş onu da konuşur musunuz demiş.
Hayır konuşmuyorum.
Tenisçi.
Bana önce bir şeye falan çıkın da. Roland Garros'ları ondan sonra.
Turları geçin.
He.
Euro 2016'dan konuşalım biraz da artık yaklaşıyor.
Konuşalım. Favori kim?
Benim mi? Benim favorim Türkiye.
Popülizm yapıyoruz.
Yo, ben ciddiyim.
Fransa Almanya benim favorim. Fransa Almanya'dan biri.
Zaten iddiada da favori ikisi gözüküyor.
Tamam ben de iddiacıyım o zaman.
Böyle damga vurur diyebileceğiniz bir futbolcu var mı?
Nerede?
Euro 2016'ya.
Belçika'dan. O Belçika'dan çıkacak. Bak bu turnuvada Belçika sürprizi.
O patlamayı bir türlü yapamadı Belçika.
Niye yapamadı? Yapabilir. Şimdi yapabilir. Yapabilir şimdi. Niye yapamadı ya? Çeyrek final oynadılar. Pardon, yarı final oynadı Belçika Dünya Kupası'nda ya.
Yarı final. Herkesin sürpriz.
Hayır ya, çeyrek final oynadı. Arjantin'e çeyrek finalde yenildiler, uzatmada elendiler. Çeyrek final oynadılar Dünya Kupası'nda. Bu Avrupa Şampiyonası'nda da önemli şeyler oynayabilir Belçika. Belçika kötü takım değil.
Belçika sürpriziniz diyorsunuz.
Sürpriz, Hırvatistan sürprizim.
Hırvatistan.
Evet.
Bizim grupta yine İspanya vardı.
İspanya olabilir. Fransa, Almanya zaten mutlak favori.
Jose Mourinho'nun Manchester United'ın başına geçme durumu var. Büyük bir ihtimal geçecek.
Geçecek.
Fenerbahçe ile de adı anılıyor.
Ya gelir mi Jose Mourinho Fenerbahçe? Dalga mı geçiyorsunuz? Türkiye'yi niye kandırıyorsunuz böyle şeylerle ya? Yani Jose Mourinho dünyanın en önemli teknik adamı Fenerbahçe'ye gelecek ha? He?
Bu kadro yapılanmasında gelmez tabii.
Ya ne kadro hep dalga mı geçiyorsun ya? Jose Mourinho Türkiye'ye önümüzdeki 10 yıl ancak Antalya'ya tatile gelir.
Ya da reklam ya
Kapadokya'yı seyretmeye gelir. Bir takımın başında gelir. Veya da bir reklam olursa 5-10 milyon euro aldı bir reklama gelir. İşte tıraş bıçağı, prezervatif falan o tip reklama gelir. Başka neye gelecek?
Türk Fener mi kandırıyorsunuz? Jose Mourinho Fenerbahçe'de yok ya. Jose Mourinho zaten gitti en kötü 10 milyon euro alıyor. Fener'e gelmesi 25 vereceksin.
Değil mi?
Diyecek hop diyecek ya. Bunlar ne diyecek? Bunlar çöp diyecek ya. Şu oyuncuları, şu oyuncuları, şu oyuncuları istiyorum. Bir toplayacaklar 100 milyon euro olacak. Fenerbahçe Meteli'ye kurşuna diyor. UEFA cezayı verdi. Yani Türk halkını kandırmak çok kolay. Tutarsa. Türk halkı başarısızlığı gider. Mourinho Fenerbahçe'de. Şimdi kahvelerde şurada biliyor musun? Mourinho Fenerbahçe'ye geliyormuş.
Gazetelerde falan.
İşte. Kandırın kardeşim, kandırın. Bunu sadece Fenerbahçe için konuş. Poposu tutuşan Mourinho'yu getiriyor, Pele'yi getiriyor, Messi'yi getiriyor, İbrahimovic'i getirdiler aylarca geçen sene.
Lucescu.
Biz de bunlara alet olmayalım derim ben.
Aziz Yıldırım'ın bırakma ihtimali var mı sizce?
Abi Aziz Yıldırım Fenerbahçe'ye aşık. Aziz Yıldırım hayatta Fenerbahçe'yi çoluğundan, çocuğundan, ailesinden çok daha fazla seviyor. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi bırakırsa hasta olur. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi bırakırsa depresyona girer. Hiç kimse, dünyada hiç kimse kendi takımını Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe'yi sevdiği kadar sevmedi. Hayatını koydu. %100 başarılı mı oldu? Hayır. Zaten bu sevgi tıpkı koruyucu anne baba gibi çocuğunu o kadar seversin ki 20 yaşında geldiğinde sokağa çıkıp yürüyemez bile. Çünkü alışmamıştır. Bazen bu sevgi çocuğa zarar verir. İşte bazen bu sevgi, Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe olan bu iflah olmaz aşkı belki de Fenerbahçe'ye zarar verdi. Ne Dursun Özbek'i, ne Fikret Orman'ı, ne şusu ne busu. Hiç kimse Türkiye'de ve dünyada kulübünü, takımını Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe'yi sevdiği gibi sevmedi. Karşılıksız evlat sevgisinden daha kuvvetli sevgi bu. Bunu da takdir olarak söylüyorum ha. Takdir ederek söylüyorum. Fenerbahçe'yi bıraktığı an Aziz Yıldırım depresyona girer. Hasta olur. Bu sevgi zaman zaman objektiflikten, realizmden uzaklaşıp Fenerbahçe'ye zarar da vermiştir. Tıpkı evladına anormal düşkün bir anne babanın evladına zarar verdikleri gibi. Aman kedi ısırır, araba çarpar, sokağa çıkartmayalım. Aman çocuğumuz üstü açık kalma lan. Çocuk o kadar olman dış dünyayla alakası bozuk olur ki, kopuk olur ki. Vardır çocuğuna çok düşkün anne babanın çocuklarına uzun vadede zarar verdiklerini çocuk psikologları, pedagoglar söyler.
Karısı gibi diyor. Hem dövüyor hem seviyor.
Fenerbahçe'yi dövmüyor canım. Niye dövsün?
Öyle yazmış da bir arkadaş.
Fenerbahçe, Aziz Yıldırım'ı fazla tanımak.